Türk siyaseti adeta cadı kazanı gibi kaynıyor. Her gün yeni bir şeyler oluyor. Önce Meral Akşener'le birlikte masa dağıldı. Sonra Muharrem İnce de kendi ittifakından ayrıldı. Sonra Meral Akşener masaya geri döndü. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı açıklandı. Ve şu saatten itibaren kimi desteklediğimizle alakalı ya da ne yapacağımızla alakalı çok fazla şey değişti. Tüm bu yaşananlar iyi mi oldu, kötü mü oldu? Kılıçdaroğlu'nun adaylığı hakkında ne düşünüyorum? Birazcık anlatayım. Şimdi ben de bunlara dahil olmak üzere birçok insan elinde de gayet geçerli gerekçelerle birlikte Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemiyorduk. Fakat insanlar neden Kılıçdaroğlu'nu istemedikleriyle alakalı ikiye bölünüyordu. Bir grup Kılıçdaroğlu'nun bu büyük görevi yapamayacağını, üstlenemeyeceğini düşünürken diğer grupta Kılıçdaroğlu zaten seçimi kazanamaz diyordu. Yani diğer grubun o kadar da Kılıçdaroğlu başa geçerse ne olur gibi dertleri yoktu. En başında bizim amacımız AKP'yi göndermekti. Zaten bu yüzden Kılıçdaroğlu mantıklı bir seçenek değildi. Çünkü seçimi kazanamazdı. Benim de aslında Kılıçdaroğlu'na muhalefet etme sebebim buydu. Şimdi önümüzdeki seçimle alakalı bilmemiz gereken çok önemli bir şey var. Bir rejim değişecek. Ancak bu rejim değişikliği belki de Türkiye Cumhuriyeti'nde görülmüş en büyük değişimlerden biri olacak. Ya daha otokratik bir Erdoğan Cumhuriyeti'nde yaşayacağız ya da 6 tane muhalefet partisinin ortak akıl yürütmesiyle ve farklı fikirlerin aynı paydada buluşmasıyla tekrardan parlamenter sisteme geçiş yapacağız. Bunu kim yapar? Kim geçirir? Aslında burasının çok bir önemi yok. Çünkü başa geçecek insan zaten Erdoğan'ın yetkilerinde olamayacak. Sürekli bir istişare yapılması gerekecek. İşte o yüzden asıl düşmanı belirlemek çok önemli. Ve elbette son derece faydacı olmakta. Benim ve artık hayatından illallah etmiş birçok insanın düşmanı net bir şekilde iktidardır. Ve en başında onları göndermek için sandığa gideceğiz. Otokrasi mi, demokrasi mi, parlamenter sistem mi, tek adam rejimi mi? Türkiye sadece şuna gitmiyor arkadaşlar. Kılıçdaroğlu mu yönetecek ülkeyi? Muhalefet daha kendi arasında anlaşamıyor falan. Hayır. Mesele bu değil. Mesele çok daha büyük. Türkiye'nin tamamıyla siyasal iklimi değişecek. Ve ben 20 yaşında hayatı boyunca sadece AKP iktidarı görmüş bir birey olarak daha fazla buna katlanmak istemiyorum. O yüzden buradan açıkça söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy basacak mıyım? Evet, basacağım. Kılıçdaroğlu'nu desteklediğim için ya da çok sevdiğim için değil. Mecbur basacağım. Niye Muharrem İnce değil, niye başkası değil falan filan. İşte burada da pragmatizme geliyoruz. Yani faydacılık. Çünkü Muharrem İnce'nin ya da diğer adayların kazanabileceğine inanmıyorum. Siz canı gönülden buna inanıyor ve destekliyor olabilirsiniz. Biliyorum çok fazla destekçisi var. Fakat seçim Twitter'da ya da sosyal medyada kazanılmıyor. Kazanılsaydı zaten AKP çoktan gitmişti arkadaşlar. Peki kazanabilir mi derseniz işte orada muammalarım var. Gerçekten çok önemli bir iki ay bizleri bekliyor. Ve eğer Kılıçdaroğlu hayatının son kumarını da kaybederse bu sefer sadece kendini yakmayacak. Komple bir ülkenin kaderini yakacak. Ve suçlayacak mıyız? Köküne kadar suçlayacağız. Çünkü o istedi bunu. Aday olacağım diye o diretti. Kendini geri plana atıp başkalarını ön plana koymadı. Bugün o adaylık koltuğunda Kemal Kılıçdaroğlu varsa bu tamamıyla kendi isteğiyle olmuş bir şeydi.
Ve şimdi bütün ipler onun elinde. Ya kazandık ya da kazandık. Başka bir seçeneğimiz yok. Tabii altılı masada hala aslında sinirler son derece gergin. Hatta tartışmalar olduğu da gündeme düştü. Ali Babacan ve Meral Akşener arasında bir tartışma dönmüş galiba. Zaten Meral Akşener Kılıçdaroğlu'nun konuşmasında çok somurtkandı. Masanın birleşmesi çok iyi oldu ama bu tarz medyaya pozlar vermek aslında iyi değil. Çünkü iktidarın eline yine malzeme vermiş oluyorsunuz. Hatta Ali Babacan ve Meral Akşener'in Kılıçdaroğlu'nun konuşması sırasında birbirlerine bakışları var. Masanın tekrardan dağılması bile gündeme gelmiş. Ben aman diyorum. Çünkü dediğim gibi iyi oldu bu. Kemal Kılıçdaroğlu'na artık basacağız, geçeceğiz. Benim kendi fikrim bu tabii ki. Alternatifler var, konuşulur, edilir. Fakat bugün evet muhalefet bizi mecbur basacağız abi kıvamına getirdi. İnsan ister istemez ulan siz kimsiniz ve biz size niye mecbur olarak basıyoruz diyor ama içinden el mahkum, yapacak bir şey de yok. Bu noktada pragmatist yaklaşmazsak bir 5 sene daha Erdoğan, <laughs> belki daha fazla, benim katlanabileceğim bir şey değil arkadaşlar. Naçizane fikirlerim bu şekilde. Yarın tekrar görüşürüz.